O Ses Türkiye rap yarışmasının jüri üyeleri kimler? Ünlü televizyon yapımcısı Acun Ilıcalı, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla, bu yıl Exxen platformunda yayınlanacak O Ses Türkiye Rap programının jüri üyelerini açıkladı. Yarışmanın jüri üyelerinin Hadise, APEO, Murda ve Mero olması takipçilerini şaşırttı. Sadece Exxen platformunda yayınlanacak olan O Ses Türkiye Rap yarışma programının jüri üyeleri, ünlü medya patronu Acun Ilıcalı'nın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla belirlenmiş oldu. Exxen platformunda yayınlanacak O Ses Türkiye, bu yıl rap formatıyla izleyenleriyle buluşacak. Jüri üyeleri arasında, daha önceki yıllardan sadece Hadise bulunuyor. Diğer jüri üyeleri ise, ünlü rapçiler eypio, Murda ve Mero oldu. Hadise'nin, rap formatlı bir programda jüri üyesi olması, sosyal medya kullanıcılarını şaşırttı ve bazı kullanıcıların tepkisine yol açtı. Exxen'e rekor katılım. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı, yeni platformu Exxen'e, 3 günde gelen üye sayısını açıkladı. 1 Ocak'ta açılan Exxen platformunun üye sayısını Instagram'dan açıklayan Ilıcalı, izleyenlere gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür etti. Acun Ilıcalı, sosyal medya hesabından paylaştığı hikayede şu ifadeleri kullandı. 3 günde 500 bin üyeyi geçtik. Bize inanan izleyenlerimize çok çok teşekkürler. Çok emek verdik, karşılığını böyle almaktan daha güzel bir şey yok. Şimdi de O Ses Türkiye rap yarışmasının jüri üyelerini tanıyalım. Hadise kimdir? Gerçek adı Hadise Açıkgöz olan şarkıcı, 22 Ekim 1985 yılında Belçika'da doğdu. Belçika'da Sivaslı bir ailenin kızı olarak büyüdü. 2003 yılında Idol 2003 yarışmasına katıldı, birinci olamamasına rağmen albüm teklifi almasının üzerine albüm hazırlıklarına başladı. İlk albümü single olarak çıktı. Daha sonra müzik dünyasında iyice adını duyuran güzel sanatçı, önemli şarkılarla adından söz ettirmiştir. Ailesinin birçok konuda desteğini almış ve bu sayede başarılı olmuştur. 2005'te yayımlanan ilk stüdyo albümü, Sweat'te yer alan Stir Me Up şarkısıyla Belçika'da ve Türkiye'de tanınmıştır.
Türk basınının kendisiyle ilgilenmesinden sonra kariyerini Türkiye'ye taşımıştır. 2008'de ikinci stüdyo albümü olan Hadise albümünü çıkarmıştır. İngilizce ve Türkçe şarkılardan oluşan albümde yer alan Deli Oğlan şarkısı, Türkiye'de uzunca bir süredir listelerde bir numara olmuştur.
Hadi deli oğlan, hadi belime dolan.
Sonraki yıl, Türkiye'yi 2009 Eurovision şarkı yarışmasında Düm Tek Tek ile temsil ederek bu yarışmada dördüncü olmuştur. Yarışma sayesinde popülerliğini iyi artırmıştır. Aynı yıl Kahraman albümlerini satışa sunmuştur. Kahraman albümünün çıkış şarkısı Evlenmeliyiz ile tekrar listelerde yer aldı. 2011'de 5. stüdyo albümü olan Aşk Kaç Beden Giyer albümü çıktı. Albümdeki Aşk Kaç Beden Giyer ve Mesajımı Almıştır O şarkılarına klip çekti.
Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer? Her bedeni.
Ünlü şarkıcı, Türkçe, Fransızca ve Almancayı çok iyi derecede bilmektedir. eypio kimdir? Asıl adı Abdurrahim Akça'dır. eypio, 2 Şubat 1983 tarihinde Konya'da dünyaya gelmiştir. Anne ve babası Türkmendir. 2002 yılına kadar İstanbul Zeytinburnu'nda yaşamıştır. 2002'de Hollanda'ya giden APOV, ilk kayıtlarını Hollanda'da yabancı bir grupla yapmış ve onlarla çalışmıştır. Daha sonra tek başına çalışmaya başlamış ve ilk albümü 2005 yılında çıkartmıştır. Hollanda'daki çalışmalarına devam eden APOV, 2006 yılında Rap Fabriği çıkarmıştır. 2007 yılında Hırsız Var isimli albüm çıkarmıştır. 6 yıl Hollanda'da yaşadıktan sonra 2008 yılında Türkiye'ye dönen APOV, 4. Underground albümü olan Apollo'yu çıkartmıştır.
Çalışıyor beynin. Leyli dene bizde leylim ley sen Robin Sanap olur.
Aynı yıl İstanbul'da kendisine ait Bolver isimli hip hop giyim mağazasını açmıştır. Hip hop kültürüyle ilgili her şeyin olduğu bu mağaza, kısa bir sürede tanınmış ve birçok MC ve hip hop severin tercihi olmuştur. 2009 Mayıs ayında vizyona giren gençlik sinema filmi Adab-ı Muaşeret filminin soundtrack'i için Sultana ile düet çalışması yapmıştır.
2014 yılında, Beton Duvar albümündeki Kral Çıplak ve Ay Kızım adlı parçalara klip çekilmiştir. 24 Aralık 2015 tarihinde, Burak King ile birlikte yaptığı Günah Benim adlı single parçası, 180 milyon izlenmeyi geçmiştir. 17 Haziran 2016 tarihinde, Burak King ile birlikte, Ay Bizim, Yıldız Bizim adlı milli takım parçasını yayınlamışlardır.
Gezer her bir dilde, korkmayın tüm ülke sizle. Burada gel tüm zaferler bizimle. Yazarım gerçeği tarihe, gol gerek var mı hiç tarife?
1 Temmuz 2016 tarihinde, Günah Benim isimli bir albüm çıkarmıştır. Murda kimdir? Rap müziğin yükselen isimleri arasında yer alan Murda, özellikle Ezhel'le birlikte seslendirdiği Aya parçasının ardından birçok kişi tarafından tanınmıştır. Gerçek ismi Önder Doğan olan Murda, verdiği konser sonrasında karşılaştığı manzara nedeniyle oldukça duygulandığını belirtmişti. 30 Ocak 1984, Hollanda doğumlu olan Murda, Amsterdam'da dünyaya geldi. Asıl ismi Önder Doğan olan başarılı rapçi, bir dönem Madrid'de yaşadı. Hollanda'ya dönüşünün ardından müzikle uğraşmaya başlayan Murda, 2008'de ilk şarkısını hazırladı. 2015'te çıkardığı parçaları, daha sonra bir albümde birleştiren Murda, son olarak Nereye Kadar isimli parçasını müzikseverlerle buluşturdu. Murda, Ezhel ile tanışmasının ardından, müzik çalışmaları için rotasını Türkiye'ye çevirmiştir. Ezhel ile birlikte seslendirdikleri ve video paylaşım sitesi YouTube'da yayınlanan Aya isimli şarkısı, 107 milyonun üzerinde izlenmiştir.
Hadi benimle misin bu akşam? Yeah.
Dedi ki götür beni aya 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 o. Dedim git de kuzaya aya aya.
Ezhel, yıldızı parladıktan sonra, Murda ile beraber, "Götür beni Ay'a," dedi ve Murda'nın ismi ilk burada duyuldu. Müzik tarzı, dinleyiciler tarafından beğenilen Murda, kısa sürede rap severler arasında popüler oldu. Mero kimdir? Sosyal medyada yayınladığı videolarla ün kazanan rapçi Mero, çıkardığı şarkılarla genç bir hayran kitlesine kavuştu. Gerçek adı Enes Meral olan Mero, Olabilir isimli parçası ile rap dünyasında önemli bir çıkış yakaladı. Rapçi Mero'nun şarkılarıyla beraber hayatı ve biyografisi de birçok kişi tarafından merak edilmeye başlandı. Mero lakaplı Enes Meral, son zamanlarda internette en fazla araştırılan isimler arasında yer aldı.
2000 yılında Almanya'da dünyaya geldi. 2017 yılında Instagram üzerinden yayımladığı videolarla dikkatleri üzerine çeken Mero, rap kariyerine başlamasının ardından bir müzik firmasıyla anlaşma imzalamış ve 2018 yılının sonlarına doğru Ballerlos çıkarmıştır. 2019 Mart ayında ilk albümünü çıkaran Mero, bu albüme ise Ya Hero, Ya Mero ismini vermiştir. Hobby Hobby single'ını ise daha sonra piyasaya süren Mero, 2019 Haziran ayında Adana Hürriyet Mahallesi'nde klibini çektiği Olabilir isimli parçası ile kısa sürede büyük çıkış yakaladı.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.